Türkiye'de adalet beklemek şeytandan merhamet ummak gibidir. Evet, doğru. Çünkü bu ülkede adalet terazisi çoktan kırılmış, kefeleri zulme bağlanmıştır. Adalet dedikleri güçlüye kalkan bir kalkan, mazluma indirilen bir kılıç olmuştur. Bu topraklarda adalet arayanlar duvarlarla konuşur, demir kapılarla yüzleşir, hak isteyenin sesi bastırılır, vicdan konuşursa susturulur. Ama yine de biz susmayız. Çünkü susmak zulmü kutsamaktır. Bizim adaletimiz mahkeme salonlarında değil, halkın yüreğinde yeşerir. Bir gün o yürekler birleştiğinde adalet dediğimiz o kelime yeniden anlam bulacak. O gün gelene kadar biz yazacağız, biz konuşacağız, biz direneceğiz. Çünkü adalet bir gün mutlaka demir kapıların ardında da olsa bir halkın nefesiyle geri dönecektir. Türkiye'de susturulmaya çalışılan her faili meçhul cinayetlerin arkasında devletin kolluk görevlisi var. Beni cezaevine tıktınız ama gene sesimi kesemediniz. Selahattin Demirtaş haktır, hukuktur, adalettir. Rojin Kabaiş Cinayeti Failleri Çıkana Kadar Susmayın!